Merhabalar. Bu videomuzda RFID kart okuyucusu yapacağız birlikte. Bildiğiniz gibi RFID modülünü aldığımız zaman yanında bunun gibi bir kart ve bir anahtarlık geliyor. Ve bu kodları LCD ekranımızdan okuyabileceğimiz bir proje yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan bir adet LCD ekran, bir adet RFID modülü, breadboard'umuz, Arduino Uno'muz, bir adet potansiyometre ve bayağı bolca jumper kabloya ihtiyacımız olacak. Evet, öncelikle bağlantılarımızı yapmaya başlayalım. Önce ilk bağlantımızı LCD ekranımızı breadboard'umuza takarak yapıyoruz. Bunun pin bağlantılarını birazcık farklı yapacağız. Yani aslında farklı yapmayacağız. Sadece sürekli kullandığımız pinlerden farklı yerlere takacağız. Evet. Öncelikli olarak ilk pinimiz GND pini. Bunu breadboard'umun üzerindeki GND hattına takıyorum. Sonra 5 volt pini. Bunu breadboard'umun 5 volt pin hattına taktım. Evet. Şimdi sırada potansiyometremin ortadaki bacağına bağlanacak pin var. Önce potansiyometremi breadboard'uma takıyorum. Evet. Breadboard'uma taktım. Gördüğünüz gibi soldaki pini GND'ye, sağdakini 5 volta bağlayacağım. Ortadan çıkan pini de LCD ekranımın 3. pinine takacağım. Şimdi bu bağlantıları yapayım. Önce potansiyometremin soldaki bacağını GND'ye, sağdaki bacağını da en sağdaki bacağını da 5 volta taktım. Ortadaki bacağı da potansiyometremin ortadaki bacağını da LCD ekranımın soldan 3. pinine takıyorum. Evet. Dördüncü pinimizi Dördüncü pinimizi Arduino board'umuzun üzerindeki 7 numaralı pine takacağız. Arduino board'umuzun üzerindeki 7 numaralı pine takacağız. LCD ekranımızın bağlantılarını 7'den aşağı doğru yapacağız. Evet. İlk pinimiz 7 numaraya. Evet. Ondan sonra sıradaki pinimiz, yani 5. pinimiz GND bağlantısı olması gerekiyor. 5. pinimiz GND'ye. Şöyle kabloları birazcık açayım. Evet, 5. pinim GND'ye. 6. pinim de Arduino'mun 6 numaralı pinine gidiyor. Evet, 6. pin Arduino'muzun 6 numaralı pinine takıldı. Evet, şimdi sağ taraftaki bağlantıları yapacağız. Bildiğiniz gibi ortada 4 tane pinimiz boş kalması gerekiyor. Şimdi en sağ taraftan tekrar başlayalım. En sağdaki pinimiz yine GND olacak. Yani 16 numaralı pinimiz yine GND'ye. Bu arada bağlantıları yaparken çok dikkatli olmalısınız. Çok fazla kablo kullanılıyor. Evet. Sağdan ikinci kablomuz 5 volta. Yani 15 numaralı pin 5 volta. Evet. 14 numaralı pin. Bunun üzerinde D7 yazıyor zaten. Yani en sağdan 3. pinimiz. Bu 2 numaraya gidiyor. Yalnız karıştırmayın burayı. En sağdan ikinci değil, üçüncü delik 2 numaralı pin. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladığı için 2 numaralı pinimiz buradaki 3. delik. Evet, şöyle göstereyim yakından. 1, 2. Evet, şöyle göstereyim. İlk pinimiz 0. pin, sonra 1. pin, 3. yani 2 numaralı pine takıyorum. Evet. Sonraki pinim, yani sağdan 4. pinim Arduino'mun 3 numarasına, 3 numaralı pinine bağlandı.
Sağdan 5. pinimiz Arduino'muzun 4 numaralı pinine gidiyor. Ve LCD ekranımızın son bağlantısı sağdan 6. pinimiz de Arduino'muzun 5 numaralı pinine takıyoruz bunu da. Evet. LCD ekranımızın bağlantıları böyle. Şimdi geldik RFID modülümüzün bağlantılarına. Evet. Burada pinlerimiz üzerinde SDA, SCK, MOSI, MISO, IRQ, GND, RST ve 3.3 volt. Bu pinleri hatırlarsanız IRQ pinini kullanmıyoruz. Dikkat etmemiz gereken diğer şey, bu modülü 5 volta değil Arduino'muzun üzerindeki 3.3 volta bağlayacağız. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi önce Arduino'mun burada isterseniz bağlantılara sağ taraftan başlayabilirsiniz. Daha rahat yaparsınız. Evet. Önce 3.3 volta gidiyor. Evet. 3.3 tamam. Ondan sonraki, yani en sağdan ikinci pinimiz Arduino'muzun 9 numaralı pinine gidecek. Evet. Arduino'muzun 9 numaralı pinine. Evet. Yani RFID modülümüzün RST pini Arduino'muzun 9 numaralı pinine gitti. Bağladık orayı. Biraz uzaklaştırayım. Evet. Şimdi sağdan 3. pinimiz GND pinimiz. Evet, bunu isterseniz breadboard'a, tabi tam breadboard kullanıyorsanız, yarım breadboard kullanıyorsanız direkt Arduino'nuzun üzerindeki GND'lerden birine bağlayabilirsiniz. Peki. Şimdi geldik sağdan dördüncü pinimize. Sağdan dördüncü pinimiz boş kalıyordu. İsterseniz sol taraftan başlayalım. Oradaki boş pin kafamızı karıştırmasın. Evet. Soldaki, yani şuradaki ilk pinimiz Arduino'muzun 10 numaralı pinine gidecek.
Onun yanındaki pinimiz de Arduino'muzun 13 numaralı pinine bağlanıyor. Evet. Sağdan 3. pinimiz de 11 numaraya gidecek. Yani sağdan 3. pinimiz hangisi? MOSI pinimiz Arduino'muzun 11 numarasına. Ondan sonra sağdan 4. pinimiz de Arduino'muzun 12 numaralı pinine bağlıyoruz. Evet. İsterseniz bunları yaptıktan sonra bağlantılarınızı bir kontrol edin. Çünkü çok fazla kablo var. Takarken yanlışlıkla bir veya birkaçını yerinden çıkarabilirsiniz veya yanlış yere takmış olabilirsiniz. Evet. En son olaraksa Arduino'nun 5 volt ve GND pinlerini buradaki breadboard'umuza bağlıyoruz. Evet. Önce 5 volt pinini Arduino'mun 5 volt hattına ve Arduino'nun GND pinlerinden bir tanesini de breadboard'umun GND hattına takıyorum. Evet. Bağlantımız bu kadar. Bağlantılarımız çok karışık oldu gibi görünüyor. Aslında sırasıyla ve düzgün bir şekilde yaparsanız çok da karışık olmadığını göreceksiniz. Birazcık kablo karışıklığı var ama dikkatli olmanız halinde çok da fazla bir zararı yok. Evet. Hadi şimdi isterseniz kodlarımıza bir bakalım. Evet, şimdi öncelikli olarak mBlock'umuzu çalıştırdık ve burada önceden yüklediyseniz, yani önceden LCD veya RFID modüllerinden birini veya ikisini de kullandıysanız uzantılarınız duruyordur. Ben uzantılarınızın yüklü olmadığını varsayarak uzantıları yükleyerek başlıyorum işe. Önce uzantıları yönet kısmına geliyoruz.
Burada arama kısmına LCD yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir sürü LCD uzantısı, LCD kütüphanesi çıktı. Burada şu kütüphaneyi yükleyeceğim ben. İndir dedim. Evet, yüklendi. Şimdi ara kısmına RFID yazıyorum. Gördüğünüz gibi burada yine RFID için kütüphaneler, yani uzantılar var. Evet. Buradan şunu yüklüyorum. Evet. O da yüklendi. Şimdi bu ekranı kapatıp kod bloklarım gelmiş mi bir kontrol edeyim. Evet. LCD ekranımızın kod blokları ve RFID kartımızın kod blokları yüklenmiş durumda. Şimdi önce Arduino programının kendisinin çalışması için ilk bloğumuzu koyuyoruz. Ondan sonra bir veri bloğu oluşturmamız gerekiyor. Yani bir değişken oluşturmamız gerekiyor ki RFID modülünün okuduğu kod içerisine depolansın. Değişkenimizin ismi cart no olabilir. Evet, cart no diye bir değişken ismi oluşturdum. Bir değişkenimizi oluşturdum. Evet, şimdi robotlar kısmına giriyoruz. Önce RFID'imizin RST ve SDA pinlerinin nereye bağlı olduğunu işaretliyoruz. Burada yazıyoruz. Bizim yaptığımız bağlantıda RST pinimiz 9 ve SDA pinimiz de Arduino'muzun 10 numaralı pinlerine geliyordu. Şimdi kontrole geliyoruz. Buradan sürekli tekrarla. Evet, bunun içerisine şimdi ilk koyacağımız blok şu olması gerekiyor. Cart no 0 olsun diyor. Biz cart no'nun ne olmasını istiyoruz? RFID modülünden gelen RFID no'nun olmasını istiyoruz. Cart no veri bloğumuzun. Evet. Cart no RFID no, yani RFID modülünden gelen kod olsun dedik. Şimdi ondan sonra önce bir LCD ekranımızı temizleyelim. Ondan sonra LCD ekranımızın 0'a 0, yani LCD ekranımızın birinci satırının birinci hücresine geldik ve LCD Show Text, hangi yazıyı görmek istiyorsak onu yazıyoruz. Burada Kart seri no veya kart numarası diye de yazabilirsiniz. Şimdi LCD ekranımız bildiğiniz gibi 2 satırlı ve 16 haneli bir LCD ekran. Şimdi ikinci satıra geçebilmek için şuradaki line'ı 1 yapmam gerekiyor. 0 dediğim line 0 birinci satır, line 1'de ikinci satır. Yani burayı 1, burayı 2 yaparsanız ekranınıza istediğiniz görüntüyü, istediğiniz metni alamayabilirsiniz. Evet. İkinci satıra geçtim. Ve ikinci satırda da ne görmek istiyorum? Veri bloğa geliyorum ve kart no'yu görmek istiyorum. O yüzden bu boşluğa Hello World'ün olduğu yere LCD Show Text Card No diye oluşturdum bloğumu. Şimdi kontrolden bir 3 saniye bekletelim bunu. Çünkü eğer bunu koymazsak kartımızı okuttuğumuz gibi hemen hızlı bir şekilde ekranda belirir ve kaybolur yazımız. Siz bunu 3 saniye, 4 saniye, 5 saniye ne kadar istiyorsanız değiştirebilirsiniz bunu. Evet, şimdi geldik işin püf noktasına. Şu anda bunu bu haliyle yüklediğinizde çalışmayacak. Burada da gördüğünüz gibi bizim bazı düzeltmeler yapmamız gerekiyor. Öncelikli olarak Arduino BGO ile düzenle Arduino IDE'yi açıyoruz. Evet, kodlarımız burada. Şimdi ilk yapmamız gereken 5. satır, yani include liquid crystal.h ve include şu satırları, bunların ayrı satır olması lazım. Bu satırı şu diyez işaretinin öncesine gelip Enter'a basıp aşağı indirmem gerekiyor. İkincisi de buradaki double kelimesini S harfi büyük string şeklinde değiştirmem gerekiyor. Evet. Bu iki değişikliği yaptım. Şimdi asıl değişikliğe geldim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Liquid Crystal LCD diyor. 8, 9, 4, 5, 6, 7. Burada gösterilen şey bizim LCD ekranımızın pinlerinin Arduino'muzun üzerindeki hangi pine denk geldiğini gösteren sayı dizisi bu. Biz hatırlarsanız en soldan itibaren İlk pinimizi 7'ye takmıştık. Tabi burada GND, 5 volt ve potansiyometreye bağlı pinleri ve boş pinleri saymıyoruz, hesaba katmıyoruz. Sadece bağlı olan pinleri yazıyoruz. 7, sonra 6, sonra 5, 4, 3 ve 2 numaralı pinleri kullanmıştık. Siz de bakarsanız zaten Arduino'nuzun bu 7'den 2'ye kadar olan pinlerinin hepsi sizin LCD ekranınıza bağlıdır. Peki, şimdi kodumuzu bu şekilde yüklüyoruz. Önce Arduino kartımızı bilgisayarımıza takalım. Evet, Arduino şu anda bilgisayarıma bağlı ama yukarıdan bir kontrol etmem lazım. Araçlara geliyorum. Burada Arduino Uno seçili. Tamam. Port'a geldim. Gördüğünüz gibi burada port gösteriyor fakat yanında tik işareti yok. Bunu tıklıyorum. Tekrar gelelim buraya. Gördüğünüz gibi burada port COM4 yazısı yazıyor. Tamam, şu anda bağlıyız. Evet, şimdi şuradaki tuşa basarak kodumuzun Arduino'ya yüklenmesini sağlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra tekrar mBlock'a geri dönüp oradan kod yüklemesi yapmanıza gerek yok. Hatta öyle yaparsanız yüklenmiş kodu tekrar bozabilirsiniz. Burada en son düzeltmeleri ve bu LCD'nin pin bağlantılarını düzelttikten sonra direkt Arduino kartımıza yüklüyoruz. Peki, şimdi bir kontrol edelim bakalım. Sistemimiz, kodlarımız çalışıyor mu? Evet, bağlantılarımızı tamamladık. Kodlarımızı yükledik. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi bir kartım var. Bakalım bu kartın seri numarasını doğru okuyacak mı? Evet, gördüğünüz gibi. Diğerlerine bakalım. Ve bir başka. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Farklı projelerle görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.